Cenab-ı Hakk'a hamd etmek için çok sebebimiz var. O sebeplerden bir tanesi de bizzat içimizden, Şanlıurfa'mızdan bir kardeşimizin T R T'nin düzenlemiş olduğu Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasında önce günün birincisi, sonra hafta birincisi, daha sonra da e, yarışmada Türkiye üçüncüsü olarak bizi gururlandırması oldu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an kendisine inzal buyurulduğu halde başkasından dinlemeyi severdi. Efendimizin kari olarak seçtiği kişilerin tamamı Kur'an-ı Kerim'i güzel okuyan insanlardı. Sesleri güzel olan insanlardı. Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'i tertil ile okuyun buyruğu Müslümanlar üzerinde derin bir tesir bırakmış olacak ki güzel sesleriyle tarih boyunca bunu terennüm ettiler, tezyin ettiler. Ee, sesleriyle Kur'an'ı, Kur'an'ı sesleriyle tezyin ettiler. Cenab-ı Hakk'a hamdolsun. Şanlıurfa'mızdan bir e, imam kardeşimizin oğlu EYÜP ENSAR KILIÇ kardeşimiz de İmam Hatip'te talebe olmasına rağmen e, bu yaşında e, Türkiye'de Kur'an-ı Kerim güzel okuma yarışmasında bizi temsilen Türkiye üçüncüsü oldu. Biz de il müftülüğü olarak bu kardeşimizi tebrik etmek, takdir etmek üzere buraya çağırdık. Cenab-ı Hak yolunu açık etsin. Buradan kendisini yetiştiren hocalarına, anne babasına ve üzerinde etkisi olan bütün çevresine teşekkür etmek istiyorum. Bu gibi değerlerin artarak çoğalmasını ve sonuca gitmesini temenni ediyorum. Ve Türkiye genelinde T R T'nin düzenlemiş olduğu bu yarışmanın Kur'an-ı Kerim'in okuyuşu, güzel seslerle okunuşu hususunda da büyük bir çığır açtığını ifade etmek istiyorum. Sizler de hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Evet, fazla yaklaşmamak, onu da sıkıntıya sokmamak, kendimizi de sıkıntıya koymamak için böyle bir kurdeleyle boynuna takacağız. Rabbim yardımcısı olsun. Bundan sonra da başarılar diliyoruz. Ee, İnşallah müstakim yolda e, sürekli istikrarlı bir şekilde e, yoluna devam eder diye temenni ediyorum ve dua ediyorum. Allah hayırlı mübarek eylesin. Seni tebrik ediyoruz. Rabbim yardımcın olsun inşallah.
Ee, öncelikle e, bu sevinci, mutluluğu yaşamaktan çok gurur duydum, şeref duydum. Ee, çok güzel bir duygu. Rabbim e, tüm kardeşlerime, e, herkese nasip eylesin. Kur'an'ın bereketi, Kur'an'ın e, bu bize bir hediyesi olarak görüyorum. Rabbime çok hamd ediyorum, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Onlar için de e, bir örnek olmasını tabii temenni ediyorum. Ee, Kur'an-ı Kerim'i güzel okumayı, en başta hani okumayı, onu anlamayı, yaşamayı Rabbim öncelikle hepimize nasip eylesin. Ve bu gibi yarışmalarla Rabbim tüm gençlerimize ve benim yaşıtlarıma olsun ve tüm ümmeti Muhammed'e Kur'an-ı Kerim'i sevmeyi, güzel okumayı nasip eylesin. Hepimize yaşamayı nasip eylesin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم. الفاتحة.